Kazakistan'da ilk kez düzenlenen Asya Vokal Yarışması SilkWay Star büyük finalle tamamlandı. Beklenen gala geçen hafta sonu gerçekleştirildi. Etkinlik Kasım-Comart Tokayev'in adına iletilen tebrik mesajının okunması ile açıldı. Mesajı Kazakistan Cumhuriyeti Devlet Danışmanı Yerlan Karin okudu.
Бұл Азия елдерінің рухани
SilkWay Star, Asya ülkeleri arasında manevi etkileşimi geliştirmeyi ve halklarımız arasındaki dostluk bağlarını pekiştirmeyi amaçlayan emsalsiz bir girişimdir. Bu proje ülkelerimizin geleneklerini ve yaratıcı başarılarını gözler önüne seren kültürel diplomasinin parlak bir örneği oldu.
Биыл маусым айында Қазақстан Республикасы
Bu yılın Haziran ayında Cumhurbaşkanı Kasım-Comart Tokayev ile Çin Halk Cumhuriyeti lideri Xi Jinping'in görüşmesi sırasında on iki ülkenin katılımıyla uluslararası müzik projesinin başlatılmasına ilişkin belge imzalandı.
музыкалық жобаны бастау туралы құжатқа қол қойылды.
Finalde Malezya, Gürcistan, Çin, Ermenistan, Moğolistan, Özbekistan ve Kazakistan'dan olmak üzere yedi en güçlü vokalist yarıştı. Her sanatçı ülkesinin kültürünü ve yeteneğini yansıtan eserleri ana dilinde seslendirdi. Salonda gerçek bir şölen havası hakimdi. İzleyiciler yarışmacıları coşkulu alkışlarla karşıladı. Kazakistan'ın halk sanatçısı Dimash Kudaybergen yarışmanın kazananını açıkladı.
SilkWay Star жобасының жеңімпазы Моңғолия, Мишель Джозеф!
Silk Way Star'ın kapsamı ve formatı dünyanın en büyük müzik yarışmaları ile karşılaştırılmaya başlandı. Şovun finali yarım milyon aşkın seyirciyle rekor izlenme oranı elde etti. Ayrıca proje Kırgızistan, Azerbaycan, Tacikistan ve Moğolistan'da canlı olarak yayınlandı. Jibek Joly televizyon kanalında proje Kazakça, SilkWay kanalında ise altı farklı dilde yayımlandı. Genel hesaplamalara göre büyük finali dünya genelinde yaklaşık yüz yirmi milyon izleyici takip etti.
Бұл біздің қазақстандық
Bu başarı Kazakistan televizyon projelerinin uluslararası pazarda güvenli rekabet edebileceğinin ve yabancı izleyiciler arasında gerçekten talep gördüğünü açıkça kanıtladı.
Біз білдік, сендік, соны байқап көрдік.
From the beginning, all almost like all Mongolians
En başından bu yana hayranlarım ve Moğol halkı tarafından desteklendim. Birçok Kazak da bana destek oldu ve bundan çok mutluyum. Bildiğiniz gibi Kazaklar Moğolistan'da da yaşıyor. Bu yüzden kültürünüze aşinayız. Kazakça öğrenmek istiyorum. O çok güzel bir dil.
said, I want to learn a Kazakh language, and this is beautiful language, I think.
China Media Group Avrasya Bürosu Müdürü Van Delun'un da belirttiği gibi SilkWay Star yarışmasının bir sonraki sezonu Çin'de düzenlenecek. Ayrıntılar Kazakistan'ın deneyimlerinden yararlanarak Aralık ayında görüşülecek.